Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu garip oyunu test edeceğiz. Herkes sinir bozucu bir oyun diyorlar. Yani ben bu oyunu biliyorum. Ama yani biliyoruz. Ama neyse, çok uzatmadan başlayalım. Bu oyun çok sinir bozucu bir oyun. Tabii ki ben de oynuyorum. Buradan kolaya basmayalım. Normale basalım. Bakalım. Ondan biz video çekelim. Burada elimde yara bandı var. Kestim de elimi makasla. Oğlum ne alaka? Verilerimiz yüklensin. Sonra videoya geri dönelim. Ve evet, şu an açılması lazım, evet. Buradan atlamamamız lazım. <clears throat> Oğlum benim sesim niye böyle ya? <clears throat> Oğlum. Yanlış yere atlıyorsunuz alo. İkinci zıplama var. Buralardan atlayınca ne olur? Göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi öbürünü test edelim. NSS. Ay ya oğlum dengem bozdu ya. Tekrar tekrar. Arkadaşlar sesim birazcık garip geliyor olabilir. Sesim kısılmış benim. Okulda bana çok karışıyorlar. Ha bak şurası. Buradan zıplayınca bakın ne oluyor. Oh. Neyse hadi geçelim. O kötü yerine gidiyor. Yes, yaptım. Şuradan spawnlar. O buradaki baba değilsen çok sinir oldum. Yeah. Arkadaşlar sesim birazcık geriden geliyor herhalde. Videolarımı izleyince öyle bir hata oluyor. Şurası çok sinir bozucu gibi geliyor bana. Bak tam bu. Burası benim sinirim bozucu. Oh. Gidemedik. Aa, yeter. Evet, tekrardan devam ediyoruz. Sinirim bozuldu abi.
Aynen aynen, evet, neler diyor neler. Aynen aynen. Son sürprizim. Neymiş lan sürprizim? Çok merak ediyorum. Neydi arkadaşlar sürprizim? Sürprizim neydi lan? Söyle lan söyle sürprizim. Söyle lan söyle. Bir tane videoyu durdurmaya gerek yok. Ama onu da gebertiyor. Oğlum ben de geberiyordum. Yeah. Şu köşeden gidelim. Yes, ez baby. Evet. Oyun o kadar sinir bozucu değil, tekrardan başladık. Arkadaşlar yeni hesap açtım. Öbür hesabım 6 ay ban yedi. 6 ay nedir? Koskocaman 6 ay. Hatta you must die deyince bile geçiyor. Gel kardeş. Hop ez. Çerez mayonez. Oğlum değmedim vallahi değmedim. Değmedim aga değmedim değmedim. Bu ne bu ne bu ne bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Sinirim boz. Aga artık oraları geçiyoruz biz ya, oralar basit. Ben oyunu ilk oynadığımda şurayı görmemiştim. Çok sinir bozucu. Oluyordu. Şu ilk baştan başlayıp daha buralara gelmeye çalışıyordum arkadaşlar. Bu hasta dediğim gibi. Ya oğlum internetim gidiyor. Aa. Evet, şu benim aklım şu çok gözler için. Oğlum gözlerim için mi? İşimiz bitti aynı. Ben şu an abone olup like atma. 5 dakika izledim videoyu. 5 dakikadır beni izliyorsun. Abone olup like atma. Abone olup like atmamışsın. Bak arkamdaki birader de bekliyor. Ha, birader. Bunlar like atıp abone olmuyorlar ya. Neden olmuyor ya? Enes sen çok abone oldun biz. Bu adam kendini intihar etti abone olmadığı için. Korktu herhalde. Elimi ben boş almak istiyorum. Elime boş yapmak istiyorum. Heh. Görüşürüz Bastay. Abi oyunu kasıyor. Tamam durun birazcık bekleyin. Biraz oyunum kasıyor. Anne. On your face. İyi mi? Yeter abi.
You're done. But the time it you, you're not surprised.
Ama videoyu durdurmamışım ya. Videoyu durdurmayı unutmuşum. Şimdi video açacaktım ben de. Delikanlı bak. Aga. Zaten yara bandını çıkardım ya. O da yani bilerek yara bandı asma yapmıyorum. ASMR oynuyor. Ne asma? Dur, tuşları karıştırdım. Gel takım olalım. Gel aboba. Olma aboba yok. Aboba ne yapıyorsun? Yapma. Onları çok zaman kaybettik. İnternetimi çok seviyorum. Aa, kurtuldum. Yes be. Abi burada Oh be. Oo, geçtik. Eğer abone olup like atmazsanız size bunu yaparım lan. Geber lan. Geber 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 geber. Aman dur, ölüyor. Onlara nasıl geliyorlar? Yürüyün lan. Nasıl geliyorlar? Al. Ha tamam, onlara saldır. Oğlum neyle alıyorduk? Gelin lan. Buraya bakın buraya. Geberin. Bana abone olmazsanız böyle yaparım. Tamam, bu benim hatamdı, doğru. Oğlum bir daha altımızdaki blokları silmeyin. Çok sinir bozucu bu. Ana oğlum bunlar çok basit geliyormuş. İnternetim gidiyor. Aa, basmadım basmadım ya. Basmadım baba abi ya. Ay çok sinir bozucu. Size karışmak istemiyorum. Haydi eyvallah. Abi basmadım arkadaşlar. Gördüğünüz işte ekran var burada. Ekran kayıt var ya. Allah'a değmedim.
Boşluğa zıpladım bu arada. Abi bak değmiyorum arkadaşlar, gördünüz yani, değmiyorum aga. Ne diyorum ben? Hop hop. Yerden hop hop. Böyle git lan. Abi basmıyorum, görüyorsunuz yani. Ben burayı bir durdurup bir geçeyim herhalde. Oy abimize baktı yerken öldü abi. Allah geliyorlar lan. Oğlum yürü git yürü. Al. Evet. Hayatı geliştirirken öldüm. Oğlum siz kime karışıyorsunuz lan? Ha. Oğlum şuradaki uzun surata bak ya. Orada skin nasıl duruyor? Yazık günah. Tamam size karışmayayım. Ben durdurup geçeyim. Ekran kaydı var arkadaşlar ya. Görmediniz ama. Abi bak bir izleyin. Aga bak harbi bak ben. Yani aga oyun ya. Oyunu sürekli. Bak oğlum bir gidin artık siz ya. Sizinle uğraşmak istemiyorum. Türkçemi bozdu bunlar. Tekrar. Aga bak lütfen gidin ya. Sizinle uğraşmıyorum. Bu benim hatamdı. Aga ama karakter çok hızlı gidiyor, ne yapayım? Ben niye ikili çift zıplama yapıyorum ki? Evet. Abi internetin yüzünden oğlum. Tam da oraya gelince internet gidiyor. Ben internet mis gibi gibi çekiyor vallahi. Aga, ben bu videoyu burada mı bitirsem? Yok yok. Ben birazcık daha ilerleyeyim yoksa. Yok neyse. Aga ben videoyu burada bitirsem daha iyi olur ya. Sinirim bozuldu ama. Eğlenceli bir oyun diyeceğim ama çok iyi eğlenceli bir oyun değil bu. Abi nasıl ölüyorum ben ya? Adama oğlum ben ölmemem lazım. Bak yine bir gitsen de senin kaç kere ban yedim. İyi geceler, iyi geceler. Şunu bir duymak istiyorum. Sinirim yoksa yerine gelmez. Ha. Oğlum ben senin edemiyorum. Tamam küfür edemem. Küfür edemem.
Oğlum var ya ben seni harbiden. I coming. Duymak istiyordum. Abi yemin değmiyorum. O bir katil bak. Görüyorum lan. Bıçağımın tadına bakmak ister misiniz lan? Gel gel hop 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 gelin lan. Ezik herifler. Bak bu internet gidiyor. İnternetim bir gelsin. Yemin billahi değmiyorum. Ya iyi değmiyorum ya. Ağlayacağım burada. Bu oyunu neden test ediyoruz ya? Oyunun ismi de oyun. Harbiden ben bu oyunu niye test ediyorum? Aa, yeter. Ya bir git sen de hile. Hile aç. Bir dakika lan, hile açarsam gidiyor. Burası da biter. Açayım lan hile. Yok oğlum neden hile açayım ki? Biz burayı kendimiz bitireceğiz, tamam mı? Hile bizim hakkımız değil. O bir katil sizin ananızı çok seviyor. Sizin ananız harbi nasıl lan? Seviyorum da nasıl tip ya? Sinirim bozuldu. Sizin için hesabımın ban yemesini göze alıyorum. Evet. Ama yukarıda yürüyorum. Oba. Al. Hileyi kapatabiliriz. Ama dur lan, çocuk gidiyor. Baksana şuna, neyle basıyor? Bak şuna. Abi neyle basıyoruz buna?
Neyle basıyorsun sana? Oğlum söylesene neyle basıyorsun? Abi harbi bilmiyorum neyle bastığımızı. Sesim gitmiş olabilir tabii. Hileyi açalım gidelim. Merhaba Nubam. Abi ne yaptı lan o? Neyse hadi devam edelim. Buraya basıldığını bilmediğim için ben böyle basıp gidiyorum abicim. Hayat nasıldır? Güzel miydi? Kötü abi. Bura ne ya? Ben burayı biliyorum. Videolarda görmüş. Bak buna ya... Bu kadar mı? Ben bastım. Niye gitmiyoruz? Hadi gidelim. Ya Allah Allah. Abidekiler. Hayır. Hayır. Aa! Ya. Niye buradayım ben ya? Oğlum buna bu böyle basılıyormuş ya. Daha demin niye basamamışım ben? Evet. O zaman ben de basarak gidiyorum ya. Arkadaşlar videomda da hile açıyorum ama ya. İsmini söylemiyorum yoksa rapor atarsınız bana. Benim takipçilerim beni sevmiyor. At, at. Nasıl ezikler. İlerleyebilir miyiz lütfen? Gelin buraya gelin. Şuraya gelemiyorum, gel lan buraya.
Burada çok düşüyor ha. Fark et. <laughs> Çok mutluyum. Ne haber hobi katilleri? İyi misiniz? Gününüz nasıl? Vallahi sizi çok seviyorum ama bunu da yapmam lazım ya. Ben CZN Ege. Bir dakika, buradan yürüyerek geçiliyor ya. Ama çok garip ya. Geçmek var. Kapalı mı? Hileyle buraya geçebilirim. Burada ben burayı görmedim ha, burasını bilmiyorum. Ne oluyor? Hayır. Zıpla. Hayır. Bir tane balığın ölümüne olmak güzel. Bak ok buraya gidiyor. Vurma lütfen. Buraya daha da çok yukarıdan gider. Evet, çerez mayonez. Geçtim lan. Ama ben burasını harbiden bilmiyorum. Bu ne? Ha, burada bir şey var. Aha. Mario oynuyoruz. Aha, bir yere çıktım. Burası çok mu? Oğlum ayak atan abi satılıyor buradan, ben gidiyorum. Hop geldik. Selamun aleyküm. Uyarı mı? Zıplayamıyorum lan. Abi sen kimsin ya? Ben seninle savaşmayacağım. Abi savaşmayacağım diyorum. <laughs> Hayvanlara nefret. I been the stay. Hayvanlara nefret.
Burada çeviklik yok. Aga bu neydi şimdi? Aa bu ne? Aga burada neye basacağız? Ben oradaki bütün bloklara basmayacağım. Zıplaya zıplaya gideceğim. Bir dakika. Ya. Bir dakika. Ya. <coughs> O geldik abi. Abi iyi. Hayır. Ölmedim. Ne? Oğlum İnşallah hile değildir. Hile bence. Oyun bizi oyundan attı. Ama hile kullandığımı mı gördün lan acaba? Bir dakika, bu oyunun ismi ne? Kullanıcının ismi ne? Lan onun gerçek ismi ne? Oha, 2026'da güncelleme geliyor. Yıl var daha. Ve videomu burada bitirmek zorunda kaldım. Ban yedik, ban ban. Bir dakika, bu rastgele bir oyunda bari gireyim de o videoyu bitireyim. Bir dakika dur, Troll TV'yle kuleye gireyim de videoyu bitireyim bari. Ne yapayım ya? Yine selamun aleyküm. Çünkü ban yedi. Ne oldu lan? Arkadaşlar bakın. Hayır. Ananı oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor artık, yeter be. Ne yapıyorsun lan burada? Bu ne oğlum ya?
Ne yapıyorsun Gaye abi? Ben bunu var ya. En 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 en. Hop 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 hop. Go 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 go. Hileci onlar. Ne yapıyorsun? Dal bir. Goku şaşırmadık ha. Çok mu iyisin? Kanıtlayın. Ama videoda niye susuyorum ben? Aynı buraları biraz. Biz niye bu oyuna döndük ki neyse. Oyunda ban yedik ban. Ve videomuzun burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı. Hoşça kalın. Ben kaç. Ufacık birazcık dans edelim hadi. Dance, dance, dance. My build a flower.
Fucking in the bitch. Neyse hadi video izleyip abone oldum. Like atmadığını görüyorum. Videodan. Abone ol lütfen. Like atıp abone olmuyorsun, beleş izliyorsun. Üyeler özel mi yapayım artık videolarımı ya? Hadi abone ol, like at. Ben kaçtım. Kesinlikle çalıntı değildir son. Yani değil mi? Kesinlikle değildir. <gasps> Duolingo. Abi bir dakika tipine bakabilir miyim abi? Abi tipine bakayım bari. Bana bak hafif. Bana bak hadi çok güzel. Ya beter yeter be. Hadi adminliği göstereyim sonra biteyim. Evet arkadaşlar sağda solda video olmadı. Hoşçakalın, bye bye. Ben kaçtım.